Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Roborock, Revo ve
Q Max modelini detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi gelin videomuza hızlıca başlayalım. Evet Aslı'cığım, tekrardan kanala hoş geldin. Uzun zamandan beri bir robot süpürge incelemiyorduk. O yüzden seni ağırlayamamıştık ama bu canavar gelince dedim ki bunu beraber çekmeliyiz.
Evet.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek?
Kısaca bundan bir bahsetmek istiyorum ve tabii ki önceden şey de söyleyelim. Bu cihazı satın almak isteyenler için açıklamalarda cihazın linki bulunuyor. Buradan cihazı güvenle satın alabilirsiniz. Bu bir affiliate linktir diyerek videomuza başlayalım. Şimdi Roborock dendiği zaman bütün robot süpürgeler camiasında herkes bir hazır ola geçiyor. Çünkü yani en iyi markalardan bir tanesi. Hatta en iyisi denilebilir.
Evet.
Zaten cirolarına baktığın zaman iki bin yirmi üçte robot süpürgede bir numaralar. E, aynı zamanda eskiden Roborock Türkiye'de resmi olarak da yoktu.
Hı hı.
Artık resmi olarak da Türkiye'ye geldi. Yani böylelikle işte serviste oydu buydu yedek parçaydı, o konularda da bir sorun yaşanmayacak. Bu bakımdan güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biraz sözü sana bırakayım. Bu önceki robot süpürgelerle ne sıkıntılar yaşıyorduk, bu süpürge hangi sorunları çözüyor gibi gibi bizi biraz böyle aydınlatabilirsen sevinirim.
Aslında sana şöyle anlatabilirim. Genel robot süpürgelerde olan bazı problemler var. Köşeleri paspaslayamama, kendi altını temizleme, yani makineyi temizlik yaptıktan sonra aslında sizin bir daha bir temizlemeniz gerektiği, sıkışık bir yerlerde kalma, ortalıklarda fiş vesaire varsa bu gibi problemler aslında genel olarak robot süpürgelerin başlıca problemleri olarak sıralayabiliriz.
Evet. Doğru. Evet. Yani aslında bu süpürge bu saydıkların hepsini çözüyor.
Hı hı.
O bakımdan gerçekten çok güzel teknolojileri var.
Evet.
Mesela burada bir tane mop var. Zaten detayına gireceğiz ama bir kol uzatıyor ve etrafı temizliyor.
Evet.
Önünde bir bu yapay zekalı bir kamerası var ve neyin ne olduğunu görüp ayakkabıysa ayakkabı, aynaysa ayna, işte kabloysa kablo diyor ve orayı pas geçiyor ya da hayvanı görüp, evdeki hayvanı görüp oradan şey yapıyor gibi güzel detayları mevcut.
Hı hı.
Şimdi istersen bir gövdesine de bir bakalım hızlıca. Çünkü gövdesinde de bir sürü güzel özellik var.
Olur.
Şimdi üstüne baktığımız zaman klasik bir lidar sensörü görüyoruz. Zaten etrafı buradan görüyor. Burada bir tane açma kapatma tuşu ve şarj istasyonu dönüş tuşu var. Bu üst taraf böyle açılıyor. Buradaki toz haznesi vesaire, bunları istersen manuel olarak da temizlik yapabiliyorsun. Ama zaten arkadaki dock senin için her şeyi yapıyor.
Hı hı.
Onu anlatacağım. Ön tarafında yine bir tampon var. O tampon sayesinde işte böyle mobilyalara falan daha yumuşak bir dokunuş yapıyor. Vurmuyor. O çok önemli. Aynı zamanda bu ön tarafına geldiğimiz zaman ise orada bir takım sensörler ve kameralar var. Bunlara ek olarak ışık var. Bu ışık ne işe yarıyor? Mesela diyelim ki koltuğun altına girdi. Koltuğun altında etrafı göremiyor ya, pat ışığı yakıyor.
Evet.
Çok daha iyi bir temizlik yapıyor. Ve ön tarafta bir de kamera var. Şimdi o kamera gerçek bir kamera bu arada. Hani öyle sensör mensör değil, direkt kamera.
Hı hı.
Yani bu da şu anlama geliyor. Burada uygulamaya giriyorsun ve uygulama üzerinden direkt evi kamerayla görebiliyorsun. Bizim evde kamera var ama diyelim ki arka tarafta yok. Robot süpürgeyi arka tarafa götürüp orada önündeki kamera yardımıyla sensörlerden biri bir hata verdi, bir şey oldu, gidip bakabiliyorsun. Aynı zamanda karşılıklı konuşabiliyorsun karşı tarafla bu kamera üzerinden. Üzerinde hoparlör ve mikrofonlar var. Onun da kısa bir testine hemen bakalım. Evet, şimdi burada uygulaması üzerinden kamera uygulamasını açtım ve buradaki görüntüyü alıyorum. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi robot süpürgeyi de istediğim konuma buradan gönderebiliyorum. Böyle oyun gibi <laughs> yani gerçekten öyle. İstediğiniz bir bölgesine buradan böyle döndürüp kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz aynı zamanda buradaki yeşil tuşa basarak da bir arama gerçekleştiriyorsunuz. Tabii arama gerçekleştirdiğiniz zaman karşı taraf sesinizi duyabiliyor. Şöyle deneyelim.
Görüntülü arama başlatılıyor.
Ses, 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 ses. Karşı taraf sesinizi duyuyor. Bu sistem de bu şekilde çalışıyor. Evet, kamera testine de baktık. E, gövdesindeki arka tarafında bir sürü sensörler falan var ama şimdi şöyle bir altını çevirmek istiyorum.
Ta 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 ta.
Evet. Altı aslında zaten en önemli noktası bu.
Asıl yeri burası.
Yine böyle tank tekerleklerimiz mevcut. Burada işte süpürgelerimiz, silikon vesaire, bunlar önemli. Ön tarafında bir tane fırçamız var. Klasikleşmiş. Yine düşme sensörleri her yerde ve en önemli nokta işte buradaki çift döner başlıklı moplar. Bu moplar gerçekten çok kritik. Çünkü istersen hani sen burada anlat. Çünkü bu konularda sen daha hakimsin.
Ben daha deneyimliyim, daha <laughs> daha profesyonelim bu konuda.
Aynen. <laughs>
Aslında genel olarak robot süpürgelere baktığımız zaman böyle bir yarım çember şeklinde oluyor.
Evet.
Bazılarında isterseniz kullanat şeklinde oluyor. Bazılarında hani alıp böyle bezi sabit oluyor. Onu daha sonra yıkayabiliyorsunuz gibi elinizde. Öyle şeyler vardı. Biz her ikisini de deneyimledik. Burada şöyle bir özellik var. Bu gerçekten çok ileri bir teknoloji olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben hiç böyle bir şey de görmemiştim ve hatta kendi içinde çalışmaya başlayınca bayağı da şaşırdım.
Ben de.
O da şu. Burada iki tane güzel döner başlıklı silme aparatı var diyelim.
Evet, aynen.
Paspas tertibatı çıkarıldı.
<laughs> Aynı zamanda da Türkçe konuşuyor bu arada.
Evet.
Onu da denemiş olduk. Çünkü bunu çıkarınca hemen otomatik olarak konuştu.
Aynen. Bu şöyle bir güzel bir özellik. İkisi aynı anda döner başlıklı, gerçekten çok daha iyi bir temizlik sağlıyor.
Evet.
Ve diyelim ki şimdi aslında demin videonun başında söylediğimiz bir şey vardı. Köşelere erişememe.
Evet.
Eğer erişemediği ya da bir engelle karşılaştığı zaman bir yeri gerçekten böyle silemeyecek şekilde olsa bile bir tane bacağı sağa doğru çıkıyor ve onun temizliğini yapıyor.
Aynen öyle.
Temizliğini ilgili alanın ve yeniden içeri giriyor diyebiliriz.
Bu hem kenarlarda işe yarıyor hem de böyle işte koltukların kenarları olsun vesaire. Yani sadece evin kenarları, köşeleri değil, aynı zamanda işte sandalye köşelerinde falan da gerçekten iyi çalışıyor.
Ha yok değil.
Ve hani bunu gereksiz yere de açmıyor. Yani bunu önemli bir nokta bence. Çünkü normalde bu mekanizma bence kritik. Böyle bu, bu şekilde hareket edebiliyor olması ve bunu doğru yerlerde doğru şekilde gereksiz yere de kullanmıyor oluşu gerçekten önemli.
Hı hı.
Burada işte ön kameralar ve sensörler büyük şekilde çalışıyor ve gerçekten çalışıyor. Yani hani yalandan çalışıyor diyemem yani.
Evet, bir de benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi, ben açıkçası bu tarz şeylerde çok böyle sonradan temizlemeyi ve toz hazinesini vesaire boşaltmaktan çok hoşlanmıyorum açıkçası.
Doğru, evet.
Burada kendi istasyonuna gidiyor.
Evet.
İstasyonda kendi kendine bu mopları temizliyor ve altmış derece suyla gerçekten yıkıyor. Ve daha sonrasında kurutuyor. Yani siz işlemi yaptıktan sonra sadece yaptığınız şey şu oluyor açıkçası. Elinizdeki bir telefondan, cihazdan.
Paspas tertibatı takılı.
Evet. İkinci kere sabote ettim anlatmanı.
Evet, beni ikinci kez sabote ediyorsun çünkü gerçekten önemli noktalara dokunduğumu düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Yani şöyle, uzaktan oturduğunuz yerden, istediğiniz yerden gerçekten çalıştırmaya başlayıp bütün evi temizleyip daha sonrasında kendi kendine istasyona gidip bütün temizliğini, bütün haznesini vesairesini hepsini boşaltıyor.
Evet.
Yani sizin ekstra da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Hani gerçekten Evinize kurun ve unutun.
Evet.
Bu şekilde yapın yani.
Ben hatta ilk temizliği yaptığım zaman o özelliğini bilmiyordum. Teste geldiğinde daha incelememiştim cihazı.
Bir ses geliyor değil mi?
Temizlik bitti.
<laughs> İstasyondan.
Arka taraftan bir sesler geliyor. Dedim ne oluyor, ne yapıyor bu? Yani <laughs> gerçekten anlam veremedim ama sonra tabii araştırınca ve öğrenince bunlar gidiyor, bütün evi temizliyor. Ondan sonra geliyor dediğin gibi altmış derece sıcak suya bunları temizliyor ve sonra kurutuyor ki yani yerde temas ettiği zaman da yeri de şey yapmasın, zarar vermesin diye.
Evet.
Bence müthiş bir özellik ve tabii yani şeyden bahsetmiyorum. Tozları da zaten kendi otomatik olarak çekiyor. Buraya görüntüsünü koyarım zaten. İstasyon kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Birinci katında toz haznesi var. İkinci katta ise bir tarafta temiz su, bir tarafta ise kirli su haznesi var.
Evet.
Burada temizlemeye başlamadan önce temiz suyu içine çekiyor. Sonrasında temizlik bittikten sonra diğer sol taraftaki hazneye de içindeki kirli suyu da atıyor. Bu bakımdan çok önemli. Bu tankların kapasitelerine baktığımız zaman temiz su tankı dört litre, kirli su tankı ise üç buçuk litre gibi bir kapasiteye sahip. Aynı zamanda toz haznesi ise iki nokta yedi litrelik tozları içine alabiliyor. Yani buradaki bu devasa istasyonun içi aslında gayet dolu dolu. O yüzden hani böyle koyduğunuz zaman bayağı heybetli duruyor ama aklınızda soru işareti kalmasın, boşa yer kaplamıyor yani. Bir de şunlarla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Bu ön tarafındaki kamera şu işe de yarıyor. Diyelim ki yerde kalmış bir işte kahve lekesi ya da böyle bir lekeler vesaireler olduğu zaman orayı ekstra olarak temizliyor.
Evet.
Bu da yine önemli. Çünkü diğerlerinde böyle bir leke algılama falan yok. Direkt fışt diye geçiyor. Arka taraftaki işte dediğin gibi yarım ay şeklindeki şey ne kadar temizlerse temizliyor. Ama bu orada öyle bir şey olduğu zaman bunları orada ekstra da döndürüyor ki gerçekten çok önemli ve kıymetli bir özellik. Burada kendini rakiplerden ciddi şekilde ayırıyor. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Bunun bir üst versiyonu daha var. S sekiz Max olması lazım. Onda içine yüzey temizleyici de ekleyebiliyorsun. Öyle bir hazne de var.
Ay artık.
Öyle olduğu zaman zaten artık işin son noktası. Bu onun bir, bir alt modeli olarak geçiyor. Tek farkı bildiğim kadarıyla o yüzey temizleme bunda yok ama yani o olmasa bile gerçekten gayet başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Şöyle tekrardan arkadaşı şöyle çevirelim. Size doğru baksın. Evet Aslı'cığım, şimdi bu mopları anlattık ama bitmedi. Bunun bir özelliği daha var. Bu da özellikle bu tarz halılı evler için gerçekten çok önemli.
Evet.
Sana bırakıyorum sözü.
Yıllardır robot süpürge kullanıyoruz biz evde. Halılara çıktığı zaman oradaki mop, yani ıslak alan gerçekten halıları ıslatıyor mu gibi bir böyle endişe olabiliyor.
Evet.
on milimetre kadar yukarı çıkıyor. Yani halıya çıktığını anlıyor ve moplarını direkt yukarı kaldırıyor.
Evet.
Yani böylece halınız hiçbir şekilde ıslanmıyor.
Evet.
Ve çıktığı zaman da yedi bin Pascal gücüyle bir emiş gücüne de sahip. Daha öncesinde çok fazla robot süpürge vesaire denedik.
Evet, geldim.
Gerçekten hani böyle yere de özellikle bazı şeyler attık ki hani görelim, test edelim vesaire açısından çekiş gücünü de gerçekten beğendim.
Böylesi. Evet, aynen öyle. Yani evet, yüzde yüz katılıyorum sana. Burada tabii önemli olan şey şu: halınızın bir santimden kalın olmaması gerekiyor. Çünkü bir santim kaldırabiliyor bu paspasları ve aynı zamanda arka taraftaki su sistemi otomatik olarak duruyor ve senin söylediğin gibi halının üstüne çıktığını anladığı anda hemen tüm gücünü veriyor ve böylelikle ekstra olarak zaten sesi de yükseliyor.
Evet.
Anlıyorsun ki orada tam güçle çalışıyor. Bence bu da yine çok kritik bir özellik.
Mert'cim sen şimdi uygulamayı açıyorsun. Uygulamadan birkaç bir şey göstereceksin diye tahmin ediyorum.
Evet. Aynen öyle.
Peki kaç dakika temizlik yapabiliyor biliyor musun?
Ee, yüz seksendi galiba.
Aa, dersimize çalıştık.
Oo, evet.
<laughs> Şimdi o sırada uygulamayı açtım ben tabii ki. Uygulama kısmında bir de A I asistan var. Yani sesli bir asistan, hani böyle Siri'ler vesaire gibi kendi asistanı var. Bu asistan üzerinden de çeşitli komutları verebiliyorsun ama komutları İngilizce vermen lazım.
Hı hı.
Her ne kadar kendi Türkçe konuşabiliyor olsa da burada henüz daha o komut sistemi Türkçe olmamış. O da yakında gelir diye düşünüyorum. Burada uygulama kısmına geldiğimiz zaman gayet detaylı bir şekilde zaten bizim evin detaylarını görüyorsun. Hatta ben burada işte kırmızıyla işaretlediğim yerler var. O kırmızıyla işaretlediğim yerler bu cihazın girmesini istemediğim yerler. İşte kabloların olduğu ya da işte böyle e, şurada başka bir şey var. Oraya girdiği zaman böyle kafası çok karışıyor. O tarz yerlere girmesini istemediğim zaman bunları buralara böyle işaretledim. Özellikle kabloların olduğu yer ve işin güzel kısmı zaten şu haritayı büyüttüğün zaman e, aynı zamanda e, bayağı detaylı.
No, çok detaylı.
Burada mesela koltuk olduğunu görmüş ve koltuğu kendi eklemiş.
Koltuk.
Ben eklemedim. Aynı zamanda yine burada da koltuk var. Burada diyor ki mesela masa sandalye var. Bunu istersen sen kendin de yapabiliyorsun. Hatta bak yukarıda zaten şey diyor. beş parça mobilya tanındı diyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Şarj istasyonunun nerede olduğunu yine gösteriyor. Aynı zamanda mesela şurası bizim evin girişi ya. Mesela bak burada ayakkabıları koymuş.
Ayakkabı koymuş.
Burada ayakkabıların olduğunu görmüş gibi gibi detaylar var. Aynı zamanda bu cihazın içerisinde yirmi farklı kategoride altmış iki farklı ürünü, eşyayı, objeyi tanıyabiliyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Hani böyle standart şeyler değil.
Evet ya. Evet.
Her şey aklınıza, aynayı bile tanıyor yani. Kendisini görüp diyor ki bu ayna diyor. Yani ilginç bence. Gerçekten güzel. <laughs> Evet, bence de.
<laughs> Dikkatli ol falan gibisinden.
<laughs> Bunlar gerçekten güzel. Zaten şeylerden bahsetmiyorum. Hani bölgesel olarak istediğiniz odayı işte burayı süpürsün, burayı şey yapsın vesaire gibi, hani hem oda hem bölge bazında bunları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Yapıyor zaten.
Bu konuda gerçekten iyi. Aynı zamanda bu sensörler ve kamera cihazın çok daha verimli çalışmasını sağlıyor. Yani boşa vakit harcamıyor. Normalde diğer bazı süpürgeler git Allah git, gel Allah gel, böyle yani bayağı böyle vakit alıyor. Hem evi tanıması hem de evi süpürmesi. Ancak bu konuda bu cihaz gerçekten güzel bir iş çıkarıyor. Ve yine önemli noktalarından bir tanesi, onu demin anlatmayı unuttuk. O yüzden bir altını çizmek istiyorum.
Hı.
Mesela burası, bu masa ve etrafında altı tane sandalye var.
Hı hı.
Bu sandalyelerin ayakları tam aslında robot süpürgeye girecek ayaklar.
Evet.
Ama bazıları giriyor çıkamıyor. Giriyor çıkamıyor.
Ha.
Dönüyor oraya gidiyor. Bir oraya vuruyor kafayı, bir buraya vuruyor kafayı. Bunda öyle bir şey yok. Bu hemen tık diye çıkıyor. Gerçekten o bakımdan hani akıllı, bu fazla akıllı yani, evet, o bakımdan biraz tehlikeli.
Bu biraz fazla akıllı. Çünkü
Aynı zamanda hani evinin eğer diyelim ki iki katlı, üç katlı falansa kat katta burada haritaları ayarlayabiliyorsun. Böylelikle hani şu anda bu katta diye bunu işaretleyip ona göre aklında tutabiliyor onları. Yani aslında bir robot süpürgeden beklenebilecek çoğu özellik bu cihazda gerçekten var denilebilir ve hepsini de hakkıyla yapıyor diyebiliriz. Evet Aslı'cığım, genel olarak süpürgemiz bu şekilde, gerçekten çok akıllı süpürge.
gerçekten çok beğendim.
<laughs> Elini hiç tozlamadan ya da işte elini böyle o moplarla böyle çitilemeden vesaire yapmadan, aynen öyle gerçekten bu, bu robot süpürge işi Hani burada artık belli bir noktaya gelmiş diyebiliriz.
Yıkamadan, ıslatmadan.
Çünkü eskiden yine e, o süpürüyordu ama biz arkasını temizliyorduk.
Evet.
Şimdi artık arkasını da kendi temizliyor. Tek yapmanız gereken şey oradaki docking ista yani o istasyonun içerisindeki şeyleri temizlemeniz olacaktır. Yani işte suyu dökeceksiniz, çöp haznesini, toz haznesini çöpe atacaksınız gibi yani basit işlemler size kalmış oluyor.
Ha, toz hastanesi. Artık o kadar da olur yani. O kadar da olsun yani.
O kadar da olur artık, onu da yapamaz yani diye düşünüyorum.
Evet.
O gerçekten farklı bir noktaya gelmiş robot süpürgeler. Biz robot süpürge incelemeyle güzel bir noktaya geldiğini söyleyebilirim. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmak için de aşağıdaki abone tuşuna basmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.